Hıdırellez için bereket tepsisi hazırladık. Ne yaptık biz anneciğim şimdi? Bereket tepsisi. Ne koyduk bereket tepsimize? Hıdırellez, Hıdır ve İlyas'ın birleştiği günü.
Koydum.
Neler koyduk söyle bakalım. Öyle yapılmaz, yapılmaz. <laughs> Bereket tepsimize bir sürü şey koyduk. Ayna da koyabiliriz yanına, nazar boncuğu da koyabiliriz ya da e, bereketli olmasını istediğiniz evinizde ne?
Aşağı boncuğu koyduk zaten.
Nazar boncuğu koymadık, onu da koyabiliriz. Şeker koyduk. Bulgur. Bulgur koymadık. Bak bulgur da koyalım. Tuz koyduk. Mısır koyduk. Şek- e, domates koyduk. Kırmızı mercimek koyduk.
Mısır mı?
Fasulye koyduk. Evde olan sebzelerden ceviz koyduk. Para koyduk. Bozuk para koyduk. Evde olan tüm ne varsa arzunuza göre bereketlensin, daha da çoğalsın, artsın diye bereket tepsisi hazırladık. Değil mi anneciğim?
Neden bunu, bu şeker koyuyoruz biz?
Bereket olsun diye. Sonra sen onları afiyetle ye, bolluk bereketimiz olsun diye.
Peki, peki böyle, böyle bir pipi neden bir orada uyuyor?
Tamam mı? Pirinç de koydum.
Neden burada uyuyor?
Evet, artsın diye.
Neden burada uyuyor? Bu da neden uyuyor?
Hepsini olsun diye, çünkü bereketimiz artsın diye.
Bu da neden uyuyor? Bunlar neden uyuyor?
Hıdırellez günü için. Evet, Hıdırellez günü için.
Bu da neden uyuyor?
Hıdırellez için hazırladık bunları.
Neden? Bunu da neden uyuyor? Bu da neden uyuyor?
<laughs>
İşte yaramazlık simgesi. Deniz Alp'i koyuyoruz.
Yaramazlık simgesi Deniz Alp'i koyuyoruz. Bereket ve bolluk bugün Hıdırellez için.
Gökalp'i de koyuyoruz.
Yakışıklı, yakışıklılık simgesi olarak.
Gökalp de yakışıklılık simgesi. Yakışıklılık, yakışıklı olalım bir yıl boyunca. Gökalp'i koyalım.
<laughs> Yakışıklı ve güzel olalım.
<laughs>
E burada bizi Maymun
Bence beni koy.
Seni mi?
koyalım.
Seni mi koyayım?
Koyalım.
Sen neyin simgesisin?
Maymun şuradan koyalım.
Şurada.
Seni Deniz Alp'i koyalım.
Ki sürekli hareketinde olalım.
Deniz Alp'i koyalım.
Deniz Alp'in neyin simgesi? Seni koyunca ne olacak?
Şir, şirinlik.
He? Şirin mi olacağız?
Şirinlik, şirinlik simgesi.
Bir sene boyunca şirinlik olacağız. Tamam.
Şirin, güzel, akıllı.
Oynama. İşte işi.
<laughs> Gökalp'i koyunca da güzel olacağız.
Şu hıyar neyin simgesi hıyar?
Yine bereket. Hepsi bereket.
Hıyarı yemiş bu. Bereketi yemişsin sen.
Yemiş, elmayı da yedi. <laughs> Hıyarı da yedi.
Elma da sağlık simgesi.
<laughs> Elma, melekler, çiçek, para,
Beni oraya koy.
Tabii.
altın, boncuk, her şeyimiz
Tamam yeter, oraya koyduk.
Ya oraya koy.
var. Planımız, kitaplarımız, kalemimiz, her şeyimiz.
Ya oraya koy.
Buradaki bereket yemeklerinden yiyor. Deniz Alp aşırıyor, Gökalp aşırıyor. Onlar bizim bereket şeylerimiz. Neyse, akşamdan bir sürü var ama. Hangisinden yiyorsun?
Üzüm.
Üzüm. <laughs> Gökalp de salatalıkla elmayı götürmüştü. Muzu götürdü. <laughs> Hıdırellez için hazırlıklarımız da. Evet. Mumumuzu da yaktık. Üstünden atlayalım. Atla. Hop. Atla bir daha. <laughs> Bana dönerek. Atla. Atla bakalım. Hoppa. <laughs> Küçük çaplı bir ateşimiz de olsa yine de ateşin gücünden faydalanıyoruz.
Anne ben üşüdüm. Bakın burada ne var? Bakın burada ne var?
Hıdırellez için dileklerimizi yazdık.
Ne kadar da parlak.
Şimdi resimlerimizi yaptık. Katla bakalım şimdi.
Anne bu yazı aslında simli ama
Evet, sen söyledin, ben yazdım değil mi?
kimse göz göremiyor ama ben görebiliyorum simli olduğunu.
Evet. Hem de bereket. Bereket soframızda koyduk paralarımızı, kitaplarımızı, cüzdanlarımızı, bakliyatlarımızı. Şimdi gül ağacımız yok, dışarısı da çok yağmurlu olduğu için evimizde ağacımızın dibine gömeceğiz. Kılıç ağacına gömmeyi düşünüyoruz. Kılıç çiçeğini, pardon yanlış söyledim.
Çiçeğine ne kılıç, kılıç, kılıç çiçeğine dikersek ne olur söyleyeyim mi?
Kılıç çiçeğini yarın da alacağız. Çünkü dışarıda yağmur çok yağmur çok fazla var.
Kılıç olur, kılıç. Artık hayatımıza onun kılıçları çıkar.
Öyle mi? O zaman sen hangi çiçeğin dibine gömmek, hangi çiçeğin o zaman hangi çiçeğin dibine gömmek istiyorsan?
Kılıçlı kişiler yok. Pembe çiçek olsun be.
Tamam, bak şurada pembe çiçekler var. Onun dibine gömebiliriz.
Pembe çiçek.
Tamam, pembe çiçek, kılıç çıksın istemiyorsan pembe çiçek.
Anne şuraya Gökalp yazalım.
Tamam, yaz bakalım. Gökalp de yazacak. İşte Gökalp yazıyor. Gökalp. Evet. Katla katla içine kaldırmamız gerekiyor. İyice katlaman lazım. Minicik minicik.
Anne böyle.
E nasıl olacak o? Nasıl kat şey yapacağız? Şimdi şurada da ateş yakacağız. Onun için öyle ayarladık. Hı, minicik minicik yap.
Şuradan da bir kere katlayayım.
Hı, katlı küçücük yap.
Bu kadar yeter bence.
Tamam, o zaman şuraya göm çiçeğin içine. Şuradaki çiçeği bak, şurada pembe çiçekler var.
Hangi?
Hangisini istiyorsun pembe çiçeği?
Hangisini gömsek? Bu kadar küçülttüm.
Bakayım. Gökalp, dur göz yazma Gökalp. Evet.
Şimdi gömelim bu çiçeği. Bu çiçeğin oraya.
Hangisinin içine?
Bu çiçeği.
Tamam, göm o zaman, içine koy.
Ama nasıl, nasıl toprağını kazacağız ki? Gömelim mi anne?
Neyse, şöyle bir toprağa değsin yeter. Koy bakalım. Evet. Şuradaki çiçeği şöyle yaptım. Toprakla da üstünü örtelim. Hmm. Toprakla da üstünü örtmüş olalım. İşte. Yarın sabah erkenden alalım. Evet. Şimdi Hıdırellez için ateş yakacağız.
Unga unga. Unga unga.
Dur bir. <laughs> Evet.
Unga unga. Unga unga.
Şimdi Hıdırellez için evimizde. Atla atla çabuk çabuk.
Unga unga. Ay.
Çabuk bir de Adil'in. Atla. Oo, ben de atlayayım. Hoppa. Atla atla atla. Atlıyorum. Atla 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 atla. Oo, atlıyorum. Hoppa. Atla. Hıdırellez için evimizde ateş yaktık biz de. Yer bulamadık çünkü dışarıda yağmur var. Biz de evimizde.
Anne dur, şuraya bir tane daha ateş.
Hoppa. Evet, Gökalp bunu mumu da koydu. Atla mumu. Atla. Mumun üstünden atlıyoruz biz de. Hoppa.
Ateşin üzerinden atlıyoruz.
Hoppa. Hoppa. Atla bakalım. Hoppa. Evet, bekle. Mumun üstünden atlıyoruz. Biraz önce ateşimiz çok duman oldu. Biz de atlıyoruz. Atlıyoruz. Atla bu tarafa, atla bu tarafa. Atla bu tarafa. Bereket, bereket olsun. Atla, atla, atla.
Ben böyle geçiyorum.
Biz de kırmızı mumumuzun üstünden